Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Estaizu billah. Ve men yettakillaha yec'al lehu mahraca. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ya gulam ihfazillah yahfazke. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Kâle Ataullah el-İskenderiyyü rahmetullah aleyh. Ma tevakkafe matlabun ente talibuhu bi rabbik ve la teyessere matlabun ente talibuhu bi nefsik. Ne gam dünya rakib olsa seninle yar iken dildar. Değerli kardeşlerim, Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahunun yirmi beşinci hikmetinde sayısız ihtiyaçları olan, tepeden tırnağa muhtaç olan ve muhtaç yaratılan insanoğlunun ihtiyacı için hangi kapıyı ne şekilde çalması gerektiğine tembih ediliyor. İnsan ihtiyaç duyduğu şeyleri yaratmasını da, yaşatmasını da sadece ve sadece Allah Celle Celaluhu'dan bilmelidir. İşte bu hikmetinde Ataullah İskenderi buyuruyor ki, مَا tevakkafe matlabun. Matlab insanın maksudu, talep ettiği, peşinden koşturduğu, ulaşma arzusuyla yanıp tutuştuğu şeyler demektir. مَا tevakkafe, zor olmaz. Matlabun, hiçbir maksuda ve matluba ulaşmak zor değildir. Ama ente talibuhu bi rabbik. Sen şayet onu Rabbinin ismiyle istemesini bilirsen, Allah'ın hatırına istemesini bilirsen ve Allah'tan istemesini bilirsen, ulaşılması imkansız olan hiçbir gaye yoktur. Allah bütün dertlerin devasıdır. Allah bütün sıkıntıların çaresidir. İnsan için semanın kapısı duadır. Duanın, duanın helal lokmayla desteklenmesi ve helal lokmayla eda edilmesi gerekir. Semanın anahtarı dua, dua anahtarının dişlisi de helal lokmadır buyurulmuştur.
Allah'ın huzuruna gidecek ve Cenab-ı Hakk'ın eşiğine tutunup da maksudunu isteyecek olan insanın helalden vazgeçmemesi, azalarını haramla eritmemesi, ifsat etmemesi gerekir. Ma tevakkafe matlabun, hiçbir maksut zor olmaz. Ente talibuhu bi rabbik. Sen şayet onu Allah'la istemesini bilirsen. Allah'ın veremeyeceği, Allah'ın kudretinin eremeyeceği hiçbir şey olmadığına göre yeter ki muradın muradullah olsun, Allah'ın razı olduğu, Allah'ın sevdiği bir şeyi iste. وَلَوْ يُعَجِّلُ اللّٰهُ لِلنَّاسِ الشَّرَّ اسْتِعْجَالَهُمْ بِالْخَيْرِ لَقُضِيَ اِلَيْهِمْ eceluhum ayeti kerimesinde müşrikler şerri Allah'tan, azabı Allah'tan talep ettiklerinde Cenab-ı Hak azabı acele isteyen müşriklere cevaben buyurmuştu ki velev yuaccilullahu linnâsi şerra, eğer Allah şerri isteyenlere hemen şerri, belayı, musibeti, cezayı indirseydi lekudiye ileyhim eceluhum. Onlar bir saniye bile yaşama imkanı bulamazlardı. Ama isti'calehum bil hayr buyuruyor. Hayrı isticalleri gibi. Aslında hayrı tacili gibi. Allah Celle Celaluhu bir kul hayır, bir kul iyilik istediği zaman bu ayeti kerimeden anlaşılan bir manada Allah hiç geciktirmeden o hayrı vermeyi murad eder. Çünkü hayır Allah'ın da muradıdır. Kulun muradıyla Allah'ın muradı birleştiği zaman da önünde hiçbir dağ, hiçbir engel duramaz. Bu sebepten dolayı Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu bir insan maksuduna ulaşmak istediği zaman önce Allah'ın kapısını çalmasını bilmelidir. Allah verirse almalı ama nefis çağırmış ve davet etmişse ondan yüz çevirmelidir. Ve la teyessera matlabun ente talibuhu bi nefsik. Ve la teyessera ele geçmez, müyesser olmaz. Asla kolay değildir. Matlabun bir maksat ki ente talibuhu bi nefsik. Onu nefsinden dolayı istiyorsun. Nefsinle istiyorsun. Nefsin beğendiği için, arzu ettiği için istiyorsan çok zahmet çekeceksin demektir. O zaman zerreler küreye dönüşecek. Damlalar deryaya dönüşecek. Bir damlada boğulduğunu göreceksin. Nitekim Hazreti Lokman Aleyhisselama Cenab-ı Hak hikmet bahşetmiş. Ve lekad ateyna Lokmanel hikmete enişkuru lillah buyurulmuş. Biz kulumuz Lokman'a hikmet lütfettik. Tefsirlerde buyruluyor ki Allah Celle Celaluhu aslında Hazreti Lokman'ı üç şey arasında muhayyer bırakmıştır. Ey kulum, istersen Süleyman Aleyhisselam gibi sana saltanat verilsin. Dünyanın gücü ve imkanı bahşedilsin. O şekilde insanlığa hizmet et. Hakikatin hadimi ol. Yahut arzu edersen sana nübüvvet bahşedeyim. Peygamber ol. Beşeriyete, insanlığa peygamber olarak hizmet et buyurmuş. Yok, onu da istemezsen sana hikmet bahşedeyim. Ve men yu'tel hikmete fekad utiye hayran kesira. Nitekim Hazreti Allah Celle Celaluhu kendisine hikmet verilene çok büyük hayır kapıları açılmıştır buyurur. Hazreti Lokman düşünür. Saltanat insana hoş gelir. İmaret insana tatlı gelir. Hilafet insana güzel görünür. Cazibeli görünür. Bununla çok işler görürüm der ama iş başa geldikten sonra ayağa sürçmeyen çok nadir insan bulunur. Koltuğa oturduktan sonra hali tavrı değişmeyen insanlar çok azdır. Ve kalilun min ibadiye şekûr. Kullarımdan büyük nimetlere mazhar olup da büyük şükürlerde bulunanlar çok azdır buyurur Hazreti Allah Celle Celaluhu. Hazreti Lokman, Allah'ım der, ben saltanatın, zenginliğin, gücün imtihanına katlanamam. Korkarım, rahatı bulduğum zaman dertlilerin derdini unutur, fakirlerin gözyaşını günah edinemem. Onların gözyaşını gördüğüm zaman kendi rahatımda onları anlayamam. Nitekim insan eşyaya ve kainata kendi gözüyle bakar. Kendi zaviyesinden bakar. Yıllar önce bir köyün ağası bütün koyunlarını çobana teslim eder. Bir kış gününde çobanın koyunları dışarıya götürüp onları otlatmasını ister. Kendisi de sıcacık bir hamamın içerisine girer ve orada ter atmaya başlar. Hamamın o kış gününde sıcacık havası içerisinde sıcaklığın ve buharın keyfini çıkarırken telaşla çoban içeriye girer. Ağam der, ağam.
Acil koyunlar soğuktan telef oluyor, kardan buzdan telef oluyor deyince ağa hamamın içerisinde evladım bu sıcakta koyun telef olur mu der. Çünkü o kainatı dışarısını da kendisi gibi, kendi bulunduğu ortam gibi sıcak görür. İşte zengin de lüks bir hayata alıştıktan sonra, yumuşak yataklarda yatmaya alıştıktan sonra fakirin derdini anlaması, fakirin sıkıntısını kavraması zor olur. Lokman-ı Hekim bundan sakınır. Allah'ım müsaade edersen ben sultanlığa talip olmayacağım. Peki nübüvvet? Niçin nübüvvet istemiyorsun? İnsana verilen makamların fevkinde, nübüvvetin fevkinde bir makam yok. Niçin hikmeti tercih edip de nübüvveti tercih etmiyorsun dediklerinde Ataullah İskenderi'nin anlatmak istediği bu hakikate işaret ediyor. Diyor ki, benden önceki peygamberlere nübüvvet bahşedilmiş, emredilmiş, alacaksın denmiştir. Hiçbir peygamber benden öncesine kadar önüne bir tercih konmamış. Eğer Hazreti Allah Celle Celaluhu bana emretseydi, ben Allah'ın arzusu ve emri olarak bunu yerine getirmiş olsaydım, bilirdim ki Allah mutlaka bana yardım edecektir. Nitekim inna lenensuru rusulena vellezine amenu kedalik. Biz peygamberlerimize ve müminlere mutlaka yardım edeceğiz buyurur Allah Celle Celaluhu. Keteballahu leaglibenne ene ve rusuli. Mutlaka ben ve benim gönderdiğim peygamberler galip olacaktır buyurur Hazreti Allah Celle Celaluhu. Hazreti Lokman der ki, eğer Allah vermiş olsaydı, emretmiş olsaydı mutlaka Cenab-ı Hak bana yardım eder, beni muvaffak kılardı. Ama bunu kendim tercih edersem Allah'ın bana tevfik vermemesinden endişe duydum buyurur. İşte onun için hikmeti arzuladım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Süveyd bin Gafle'ye hitaben buyurur ki, La tatlubul imarete. Ey kardeşim, sakın ola ki emirlik istemeyesin, başkanlık istemeyesin, reislik istemeyesin. Sakın idareye talip olmayasın.
Fe inneke in talebteha vukkilte ileyha. Çünkü isteyen sen olursan, arzulayan sen olursan nefsin için istediğinden dolayı kendi başına bırakılır. Allah'ın yardımı sana ulaşmaz. Ancak Hazreti Yusuf aleyhisselam gibi kâle cealni alâ hazâinil ardı inni hafîzun alim. Eğer bir vazifeyi kendisinden başka hiç kimsenin yapmayacağı ve yapamayacağı taayyün ederse o zaman imaretten kaçmak caiz olmaz. Nitekim Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh'a kendisinden sonra hilafeti teklif ettiğinde Hazreti Ömer işte peygamber terbiyesinden geçmiş, peygamberin dizi dibinde ders okumuş bir insan olarak Hazreti Ömer tir tir titriyor, dehşetle beni benzi atıyor ve en yakın dert arkadaşı olan Hazreti Ebu Bekir Sıddık'a hayretle bakıyor. Ya Ebu Bekir, nasıl olur da senden sonra beni hilafete layık görürsün? Yoksa sen benim helakımı mı istiyorsun der. Yoksa sen benim helakımı mı istiyorsun dediğinde Halife Ebu Bekir son demlerinde kainata çok güzel bir hikmet not düşerek gözünü yumar. Ya Ömer, insanlar iki şeyden sebep helak olurlar. Birisi layık olmadığı halde, ehil olmadığı halde bir vazifeye tayin edilenler. İkincisi layık olduğu halde, ehil olduğu halde, ümmet kendisine muhtaç olduğu halde vazifeden kaçanlar demiştir. Sen ikincisisin ya Ömer. Sen hilafete layık olduğun halde, ehil olduğun halde bugün ümmetin başı olmayı kabul etmezsen, halifesi olmayı kabul etmezsen, birinciler nasıl helak olursa sen de aynı şekilde helak olursun ya Ömer demiş ve onu hilafete ikna etmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem naehil olanlara hitaben diyor ki, La tatlub el imarete. Sakın baş olmayı istemeyesin. Sakın baş olmayı istemeyesin. Fe inneke, çünkü sen in talepteha, eğer baş olmayı istersen vükkilte ileyha, imaretle baş başa bırakılır. Allah'ın nusreti, Allah'ın yardımı, Allah'ın ilhamı seninle olmaz. Ama etetke min gayri meseletin, sen istemeden, sana gelirse o zaman u'inte aleyha, kesinlikle bu vazifede Allah'ın sana hususi yardımı gelir. Onun için ümmetin derdiyle dertlenmek, ümmetin hayrını istemek, ülkeyi kalkındırmak için canla başla çalışan bir idareci, oturduğu koltuğun hakkını vermek, bunun için gerekirse kefen giymeye razı olan insanlara Allah Celle Celaluhu her zaman yardım eder. Onlar icap ettiğinde, mecbur kaldığında Allah'ın yardımıyla şapkadan tavşan çıkarmasını becerirler. Bütün dünyadan esen rüzgarlar, sağdan esen, soldan esen aleyhine eserken Allah'ın ufacık bir dokunuşuyla, yürü kulum demesiyle beraber rüzgarlar hep ardından esmeye başlar. Lehine esmeye başlayıverir. İşte Ataullah İskenderi diyor ki, bir şeyi isterken kendi nefsin için değil, nefsinle değil, belki Allah için Allah'la istemesini bil. Lokman-ı Hekim gibi işte o zaman Allah sana yardım eder, Allah seni muvaffak kılar. Eğer biz bunu başaramayacaksak, istemeyi beceremeyeceksek, istemenin dersine çalışmalıyız. Allah eğer bize lütfederse o zaman onu kabul et, onu baş tacı et. Allah seni mutlaka muvaffak edecektir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Nitekim büyükler şöyle derlermiş. İstemeden gelen su zemzemdir derlermiş. Kimseden istemediniz. Belki aklınızda bile yoktu. Birisi getirip size ikram ederse hemen onu alınız. İstemeden verilen su zemzemdir demişlerdir. Ta ki verenin gönlü kırılmasın diye. Seneler önce Üstadım Mahmud Efendi Hazretlerinin hane-i saadetlerine bir köpek gelir. Kapının önünde eğlenmeye başlar. Günler geçer, oradan uzaklaşmaz. Yanında hizmetinde bulunan kardeşlerimiz üstada sorarlar. Efendim, böyle bir köpek musallat oldu. Günlerdir bu kapıdan gitmiyor. Ne yapalım? Onu uzaklaştıralım mı diye sorduklarında Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri buyurur ki, kendi geldiyse dokunmayın der. Ama yok, siz arayıp bulduysanız gönderin der. İşte tekke adabı böyle bir şeydir. İsteyeceksek Allah'tan istemeli, onun bize göndermesini beklemeliyiz.
Seneler önce etrafındaki arkadaşlarını gözlemleyip her birinin ahir zamanda evlatlarıyla ne büyük sıkıntılar yaşadığını gören bir hoca efendi şöyle dua etmişti. Allah'ım, eğer bana sen bir evlat verirsen, o evladı bana lütfettiğin gibi Allah'ım, onun terbiyesi hususunda da bana yardım edip, bir baba olarak üzerime düşenleri hepsini yapmak şartıyla mesuliyetimi müdrik bir baba olarak yine de onun terbiyesini sen üstlenir misin Allah'ım? Baba olarak bana yapmam gerekenleri lütfet, yaptır ama ne olur evladımın terbiyesini bana bırakma Allah'ım diye hep böyle dua etmiştim. Allah bana bir evlat verdi. Hafızlığı bitirinceye kadar bir gün olsun otur ders çalış demedim buyurur. İşte Allah'la istenilen hiçbir talep ulaşılması imkansız bir talep değildir. Bir kimse değil, sırrı kaderden agah. Mani de, mu'ti de Cenab-ı Allah. Lazımsa da esbaba tevessül etmem, la havle ve la kuvvete illa billah diyor ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.